Dünya Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle patates püresi tarifi paylaşacağız. Öncelikle ocağa bir tencere alın. Ardından yıkadığınız bir kilogram patatesi tencereye yerleştirin. Daha sonra patateslerin üzerini geçecek kadar soğuk su ekleyin. Daha sonra kapağını kapatın ve orta ateşte kaynamaya bırakın. Kaynadıktan sonra patatesleri sık sık kontrol edin ve iyice yumuşayana kadar pişirin. Patateslerin pişmesini bir çöp şiş yardımıyla kontrol edebilirsiniz. Piştikten sonra patatesleri bir tabağa alın. Daha sonra patateslerin kabuklarını soyun. Ardından patatesleri süzgeçten geçirin. Daha sonra ocağa bir tava alın. Ardından üç çorba kaşığı tereyağı ekleyin ve eritin. Daha sonra bir su bardağı süt ekleyin ve iyice karıştırın.
Ardından iyice ısıttıktan sonra tavayı ocaktan alın. Daha sonra ısıttığınız tereyağı ve süt karışımını patateslerin üzerine ekleyin. Ardından bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da tuz ekleyin ve iyice karıştırın. Patates püremiz hazır. Üzerini kırmızı toz biber ve doğradığınız yeşil biberle süsleyebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.